Herkese selamlar. Şimdi A V M'den çıkıyorum, yani işten çıkıyorum. Eşim bekliyor. İnanın bu saatte açıyorum vlogumu. Şimdi evimize gideceğiz ama giderken de Migros'a uğrayacağız. Akşama yemeğim yok, bir şeyler alacağım. Oradan da direkt gideceğiz.
Biliriz mutlaka albüm olmasa da single da olsa yani.
Ve kocişimle aldı şimdi beni. Gidiyoruz Migros'a.
İsteyenlerden bahsediyorum.
Bugün ikimiz de kırmızı giymişiz Murat.
O kadar çok yeni şarkı oluyor ki biz aslında yakın geçmişte
Aslında ben o tişört giyecektim biliyor musun? Bulamadım sabah. Sen giymişsin. Benimki pembe gibi duruyor ama kırmızı. Bugün iş yerinde kırmızı günümüzdü. Kırmızı giymemiz lazım. Ay, aslında çok giydiğim bir renk değil ama. Oy, hava nasıl sıcak. Hala sıcak inan. Hadi biz Migros'a. Aman dikkat et. Ve biz geldik evimize kızlar. E, Migros'tan birkaç bir şey aldık. Onları göstereceğim şimdi. Şöyle her zaman gibi bir tane yoğurt aldık. Bu sefer orta boyunu aldım. Sonra şöyle yarım kilo kıyma aldık. Bunu şimdi e, şey yapacağım. Hamburger köftesi yapacağım. Aslında kıyma vardı ama onu çıkarmayı unuttuğum için şimdilik öyle aldım. Migros'tan. Migros'ta da kıyma nasıl pahalı? altmış kaç liraydı Murat? altmış dört.
elli dört. elli dört lira bu.
elli dört lira mı bu?
Döş bu.
Ha, bu döş olduğu için elli dört lira. Normal altmış küsür liraydı. Şöyle bir tane mutlu makarna aldım. Sonra bu arada e, yoğurdun fiyatı sekiz, sekiz buçuk liraydı.
sekiz buçuk.
Makarna iki doksan beşti. Bir tane şöyle kızlarıma sabahları bazen içsinler diye şöyle Dimes'in karışık meyve suyunu aldım. Bunun da fiyatı beş doksan beşti. Sonra şöyle on beşli C P yumurta aldım. Ay çok pis kokuyor. <laughs> Hiç yumurta sevmiyorum kokusunu ya. Böyle çiğken öf, çok pis kokuyor valla. Neyse. Şöyle üç tane normal ekmek aldım. Şöyle üç tane normal ekmek aldım. Ve iki tane de şöyle ekmeğin fiyatı zaten bir yetmiş beş miydi öyle bir şeydi. İki tane de şöyle kızlarıma geldi kızlar. Dondurma aldım. Şu şey var ya, e, yaz aşkı mı? Gül aşkı diye bir dondurma var ya çıkmış Algida'nın. Ondan aldım. Biri lavantalı, biri de böyle karadutlu. Bunların da tanesi yedi buçuk liraydı. Ve sonra kızlar BİM'e uğradık. BİM'den de şöyle hamburger ekmeği aldım. Hamburger yapacağız çünkü bugün. Dediğim gibi yemekte hamburger var. Altılı. Onun fiyatı altı doksan beşti yanılmıyorsam. Sonra bir tane de şöyle frambuazlı cheesecake aldık. Bunun da fiyatı... Murat atma bir dakika. Frambuazlı cheesecake aldık. Bunun da fiyatı kaç liraydı canım cheesecake?
on dokuz doksan.
on dokuz doksan, yirmi lira. Ama o kadar lezzetli ki kızlar. Bunu kesinlikle alın, deneyin BİM'den. E, limonlusu da var ama frambuazlısını biz daha çok seviyoruz. Frambuazlısını çok seviyoruz. Ee, inanın Starbucks'taki o cheesecake'lerle aynı diyebilirim. Çok çok lezzetli. Orada dilimine veriyorsunuz o kadar para. Veriliyor. Yani ben çok almıyorum ama aldığım zamanlar oldu.
Ee, burada sekiz kişilik bu fiyat. Çok güzel, alın deneyin. Evet, bugünkü alışverişimiz de bu kadardı. Şimdi hemen valla üstümü bile değiştirmedim. Üstümü değiştireceğim. Hemen böyle e, hamburger yapımına geçeceğiz. Görüşürüz yine. Anne babasına dert yanıyor. Şimdi gelir gelmez daha valla. Şöyle kıymamı koydum hemen kızlar buraya. Hemen tuz atıyorum. Hemen böyle detaylı yumurtalı mumurtalı yapmayacağım. Azıcık şöyle hemen baharatla. Dur anneciğim. Doğa da patatesleri verecek hemen fırına. Soğan halkası da ver yavrum. Neye bağırıyor ki bu kadar? O kadar mı kalmış?
Ha.
Bilseydik alırdık ya.
Parkta bir çocukla kavga ettik.
Kim kavga etti?
Alya küçük bir çocuk, çok komikti kavga ya, görmen lazım.
Nasıl sinirlendiyse bir bak nasıl bağırıyor.
Çok içlendi ya.
Çocuğum içlenmiş. Hii, aman döktüm valla. Şey.
Mısır dökülüyor.
Acele işe şeytan karışır dedikleri bu işte. Acele edeceğim diye. Dur yavrum.
Ha.
Şimdi köftemi böyle yoğurdum kızlar. Hemen dediğim gibi uyduruk. Yani uyduruk derken basit, hemen çok uğraşmadan. Ee, ilk defa bir şey deneyeceğim sizle. Şu kavanoz kapağında ee, şöyle hamburger köftesi yapmayı deneyeceğim. Şeklini öyle vermeyi deneyeceğim. Bakayım. Şöyle bakın, içine poşet koydum. Buzdolabı poşeti. Streç de olur. Şöyle bastırıyorum. Çok büyük oldu. Ne oldu annem?
Yok bir şey, babaannem de ketçap mayonezi unutmuştum.
Şöyle bastırdım. Bakayım kızlar, öyle güzel oluyor diye biliyorum. Bakalım. Hakikaten çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Tam böyle yuvarlak oldu. Ha, tam hamburger köftesi oldu. Böyle yapacağım artık. Ben hep elimde uğraşıyordum. Zor oluyor biliyor musunuz öyle? Çok zor oluyordu yani. Şimdi şunu da yine aynı şekilde bastırıyorum. Bakın böyle poşetle iyice bastırdım. Şöyle çıkarıyorum. Görüyor musunuz? Vallahi nasıl güzel oldu. Tam hamburger köftesi birebir.
Evet, ben bu işlemlere devam edeyim. Sonra yine görüşelim. Şurada kapatayım. Evet, bakın hamburger köftelerim gayet yuvarlak ve formunda <laughs> oldu. Böyle bunları hazırladım. Ee, buraya da biraz iceberg ve domates doğradım. Hamburgerin arasına koymak için. Ketçap mayonezim burada. Fırında da e, soğan halkaları. Ay çok kötü oldu. Kızlar göstereceğim şöyle. Soğan halkaları ve patatesler de orada pişiyor. Bir on dakikası var onun. on dakikaya da bunları pişiririm hemen. E, hamburger ekmeklerimizi de koyar ve kolamızla beraber yiyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Burada köftelerim pişiyor kızlar. Birazcık küçüldü ama şimdi onları bastıracağım biraz. Ee, şurada da hemen ekmekleri açtım. Alt kısımlarına bakın böyle e, ketçap hemen döktüm. Birazdan köfteleri alacağım üzerine ve şunlardan koyup kapatacağım. Yiyeceğiz işte bu kadar. <laughs> Ev hamburgeri ne olacak sanki? Evet kızlar, işte böyle hazırladım hamburgerlerimizi. Çocuklarıma da böyle kolaları da dolduruyoruz. Oldu bitti. Hadi bize afiyet olsun. Ve yemeğimizi yedik. Bakın şimdi neredeyim? Tuğba'ya geldim. Ee, yola çıkacak yarın Allah kısmet ederse tatile gidecekler. Hatta bizim gideceğimiz yere gidecekler. Ee, önce onlar deneyimlemiş olacak. Kısmet olursa size. Ee, yola çıkmadan hem onu bir göreyim dedim. Hem birkaç işi vardı, ona yardım edeyim diye geldim. Ama zaten e, o çoğunu yapmış. Şöyle yani götürecek böyle e, börek falan yapacaktı. Hem ona yardım edeyim diye geldim ama o zaten çoğunu yapmış. Hatta şurada karnelerini bile hazırlamış. Yarın karne günü. Öğretmeni, o okul öncesi öğretmeni karneleri bile hazırlamış valla. Ben gelene kadar bir sürü iş yapmış sağ olsun. Ne güzel de hazırlamış karneleri şöyle rengarenk. Çok güzel olmuş. Öyle yani. Bizim karneler de hazırdır. Bakalım yarın gidebilirsek Alya'nınkini almaya gideceğiz. Aslında almıştık biz ama o okuma belgesiymiş. Karne asıl yarın verilecekmiş. Şöyle buz gibi de kiraz koyduk. Bahçeden toplamış Irmak, bize de vermiş. Tuğba'ya da vermiş. Şimdi yola gidecek diye çıkardı böyle. Bitsin diye soğuk soğuk yiyoruz, iyi oldu valla. Hava çok sıcak Ankara'da kızlar. Günlerce, hatta haftalarca, yani bir ay boyunca yağmurdu. Yağmurluydu, kapalıydı. O zaman da hep yağmurlu diye şikayet ediyorduk. İşte insanoğlu. Şimdi de aşırı sıcak. Tamam güneş var ama çok aşırı sıcak. Şu an saat on civarında ama gerçekten yaprak kıpırdamıyor denince kadar sıcak yani. Balkondayız, şöyle açtık bir yerleri. Öyle oturuyoruz bakalım biraz daha. Ve yine eve geldim. Hemen bir çamaşır atayım. O da ee, şey yapana kadar dedim. Renkleri attım şöyle. Aslında biraz daha atabilirim sanki ya. O kadar birikmiş ki gene çamaşır. Başka bir şey yok. Şimdi bunu atacağım.
Şu ışığımızı da kapatalım. Bu arada görüyor musunuz? Vallahi nasıl dağıldı burası da. Aşırı dağıldı. Yukarısı, burası, deterjan dolabım <laughs> şu an felç durumda ama vallahi şimdi şey yapamayacağım. Hiç şu an halim yok. Artık ne zaman burayı da toplayabilirim bilmiyorum. Bu arada ee, çok önce aldığım şu Amway'in fırın e, şeyiydi. Bu tabii sonra çok güzel ürünler çıktı. Geçen gün komşuma verdim. O da kullanamamış. Hiç çıkarmadı dedi. Aslında ilk zaman güzel çıkarıyordu ama şeydi, e, çok koku bırakıyordu. Dünyada para vermiştim buna. Böyle kaldı vallahi. Bilmiyorum, kullanan var mı aranızda memnun kalan? Biz memnun kalmadık yani. Şu da farmasinin genel temizlik. Bunu da böyle bir almıştım. Normalde çok aldığım şeyler değil. Ama öyle kaldı işte bunlar da.